Sizi de alabilir miyiz? Toplu bir fotoğraf alalım, bitirelim.
Bugün iki Şubat Dünya Sulak Alanlar Günü. Üzerinde durduğumuz arkamızdaki göl Uluabat Gölü. Bursa'mız için ve dünya sulak alanları için en önemli göllerden bir tanesi. Çünkü Uluabat Gölü yaşayan göllerden, ülkemizde yaşayan göller ağına dahil olan tek göl. Uluslararası Ramsar Sözleşmesi ile koruma altında olan Uluabat Gölümüz birçok hayvan ve bitki çeşitliliğine ev sahibi yapmak, ev sahipliği yapmaktadır. Bugünkü amacımız burada Uluabat Gölü ve dünya sulak alanlarının önemini vurgulamak için bir farkındalık yaratma, bir dikkat çekme, bu göldeki ve ülkemizdeki birçok sula, sulak alandaki kötü yönetim şeklini yöneten karar vericiler hakkında baskı unsuru oluşturabilmek için bugün buraya toplandık. Evet, Uluabat Gölü yaşayan göller ağına dahil tek göl. Lakin Uluabat Gölü kötü yönetim politikaları nedeniyle her geçen gün ölüme doğru koşar adım gitmektedir. Biz çevre kuruluşlarının yıllardır başta Uluabat olmak üzere şehrimizdeki Karacabey Deltası, Longoz Ormanları ve İznik Gölü olmak üzere şehrimizdeki sulak alanların korunması için yoğun çabalar sarf etmekteyiz. Lakin biz isteriz ki bu çabaları biz sivil toplum kuruluşları değil, bu şehri yöneten, bu ülkeyi yönetenlerin yapması gerektiğine inanıyoruz. Onların vermediği çabayı biz vermek zorunda kalıyoruz. Uluabat Gölü bugün ciddi bir sanayi baskısı altındadır. Bizler burada bu toplantıyı yaparken hemen karşı kıyımızda Badırga'da Uluabat Gölü'nden tekstil O S B'ye, boyahanelere günlük tonlarca litre su çekebilmek için toplantı, yasal resmi toplantı yapılmaktadır. Hemen ileride dünyanın en önemli kuş göç yolları arasında olan Uluabat Gölü, kuşların kuşlara ev sahipliği yapan Uluabat Gölü, dünyadaki en önemli kuş göç yolu üzerinde olan Uluabat Gölü'nü, kuş göç yolunun üzerine onlarca rüzgar santrali kurulmuştur. Bu bir suçtur. Kuş göç yolları üzerine rüzgar santralleri yapamazsınız. Oraya rüzgar santrali yapmanız bu kuşların ölmesi demektir.
Bütün bu nedenlerden dolayı yıllardır burada çeşitli mücadeleler yürütüyoruz. Bu ne ilk ne de son. Hep birlikte paydaşlarımızla Nilüfer Kent Konseyi, EKODER'le birlikte geçmiş yıllarda da yürüttüğümüz bir kampanyayla İzmir-İstanbul oto, otobanının göl kenarından geçmesini engelleyerek güneyden kuzeye aldırttık. Buna benzer bir sürü davayı, bir sürü olumsuz şeyi kazandık. Lakin artık baş edemiyoruz. Uluabat Gölü yaşasın istiyorsak bin dokuz yüz doksan sekizde imzaladığımız Uluabat Gölü Ramsar Sözleşmesi'ne dahil göl demiştik ya, imzaladığımız Ramsar Sözleşmesi'ne uyumak zorundasınız. Uluslararası sözleşmeleri imzalıyorsanız onun gerekliliklerini de yerine getirmek zorundasınız. Sizler bu kenti, bu ülkeyi yönetenler bunları yerine getirmediğiniz takdirde bizler de burada, buradaki tepeli pelikanın, karabatağın, turnanın, sazanın, bütün, bütün canlıların savunucusu olmaya devam edeceğiz.
Pandeminin hepimize bir kez daha sağlığın ve doğanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlattığı bir dönemden geçiyoruz. Toprağımızın, suyumuzun, yaşam alanlarımızın kar hırsıyla tahribi, tüm canlıların yaşamsal devamlılığını olumsuz etkileyen bir durum olduğu artık çok net bir gerçektir. Kuraklığı en çok konuştuğumuz ve en net gördüğümüz bir kışı yaşıyoruz. Su kaynaklarımız için acil ve köklü tedbirler alınmazsa gelecekte su ile alakalı daha büyük problemler yaşayacağız. Bu yüzden bugün Uluabat Gölü kenarında Gölyazı'da iki Şubat Dünya Sulak Alanlar Günü'nde Uluabat Gölü yaşasın demek için buradayız. Tarihsel süreç incelendiğinde ilk insan yerleşimlerinin deltalar, taşkın ovaları, göl ve akarsu kıyıları gibi sulak alanlar olarak tanımlanan yerlerde yoğunlaştığı görülmektedir. Su kaynaklarımızın başında sulak alanlar gelmektedir. Sulak alanlar dünya yüzeyinin yaklaşık yüzde altısını kaplamakta ve tropik ormanlardan sonra biyolojik üretimin en yüksek olduğu ekosistemlerdir. Sulak alanlar ekolojik oluşumları açısından önemli fonksiyonlara ve çevrelerinde yaşayan tüm canlı türleri için yaşamsal öneme sahiptirler. Su kuşlarına barınma, üreme, beslenme, konaklama ve kışlama ortamı olmasının yanında su akışının düzenlenmesi, sulak ortamların beslenmesi, besin zincirinin kontrolü, biyolojik çeşitliliğin korunması gibi çok yönlü fonksiyonlara sahip olan sulak alanlar, kirlenme, aşırı ve plansız kullanım nedenleriyle en çok tehdit altında olan doğal sistemlerdir.
Bu özellikleri itibariyle bulundak, bulundukları bölgenin ve ülkenin doğal zenginlikler müzeleri olarak kabul edilmekte ve mutlak korunması gereken ekosistemlerin başında gelmektedir. Dünyadaki karbonun yüzde kırkını sulak alanlar muhafaza etmektedir. Sulak alanlar karbon depolayarak iklim değişikliğinin kontrolünde ciddi bir rol oynamaktadır. Sanayileşme, hızlı ve çarpık kentleşme ile birlikte sulak alanlar gerek sanayinin gerekse yerleşim alanlarının kanalizasyon atıklarının deşarj edildiği atık depolama havuzları haline getirilmiştir. Ayrıca tarımda kimyasal gübrelerin ve tarımsal mücadele ilaçlarının kullanımının yaygınlaşmasına bu maddelerin tedbirsizce kullanımı da eklenince kirlilik sulak alanları tehdit eden en önemli sorun haline gelmiştir. Aşırı kirlenme nedeniyle pek çok sulak alanın dengesi bozulmuştur. Su kuşları yaşama ortamı olarak uluslararası öneme sahip sulak alanların korunması hakkında sözleşme yetmiş bir yılında İran'ın Ramsar şehrinde birçok ülke tarafından imzalanmış. Ülkemizde ise doksan dört yılında ülkemiz ise doksan dört yılında sözleşmeyi imzalayarak taraf olmuştur. Sözleşme ilk Ramsar'da imzalandığı için Ramsar Sözleşmesi olarak anılmaktadır. doksan sekiz yılında Uluslararası Ramsar Sözleşmesi uyarınca korunacak sulak alanlar listesine dahil edilen Uluabat Gölü, küresel ölçekte nesli tehlike altındaki küçük karabatak, tepeli pelikan, bıyıklı sumru ve su samuruna ev sahipliği yapar ve ülkemizin en geniş nilüfer yataklarına sahiptir. iki bin bir yılından itibaren yaşayan göller ağına dahil edilen Uluabat Gölü, Anadolu'ya kuzeybatıdan giren kuş göç yolu üzerinde yer almaktadır. Sadece ülkemizin değil, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun en önemli sulak alanlarından biridir Uluabat Gölü. Bir kez daha özellikle vurgulamak istiyoruz. Uluabat Gölü, dünyada nesli tehlike altında olan küçük karabatak, tepeli pelikan, bıyıklı sumru, paspaş patka, alaca balıkçıl, kaşıkçı gibi kuş türlerine ev sahipliği yapmaktadır. Göl bu kuşlar için önemli üreme alanıdır. Bunların yanı sıra gölde turna, sazan, kızılkanat ve kerevit gibi yirmi bir balık türü yaşamaktadır. Fakat bugün görüyoruz ki Bursa'da büyüyen kentleşme baskısı, endüstrinin su tüketimi, hızlı, izinli ve izinsiz avcılık, göç yolları üzerinde yapılan rüzgar türbinleri, göle su taşıyan havzadaki taş ve maden ocakları gölün yaşamasının karşısında en büyük engel ve tehlikedir. Göl, çevresinde izin verilmeyen yapılaşmaya ve sanayileşmeye, maalesef göle hayat katan ve devamlılığını sağlayacak havzada göz yumuluyor. Yeraltı sularının Yeraltı sularını çekerek kullanan ve kirleten sanayi alanları Uluabat Gölü'nün sonunu hızlandırıyor. Bizler doğasını, suyunu, toprağını savunanlar olarak bugün burada bir kez daha hep bir ağızdan tüm önlemler alınsın, Uluabat Gölü yaşasın demek için buradayız. Türkiye'nin en önemli canlı çeşitliliğini barındıran bu alanlar nesiller boyu bu güzelliğini korusun. Bu tüm canlılara karşı olan sorumluluğunuzdur. Teşekkürler.
Uludağ Üniversitesi'nin değişik bölümleri tarafından Çevre e, Mühendisliği Bölümü, Ziraat Fakültesi ve Biyoloji bölümleri tarafından en çok çalışılan göllerden bir tanesi. iki bin sekiz iki bin on iki tarihleri arasında yürütülen çalışmalarda elde edilen bazı bilgilerden size bahsedeceğim. Yani tek çıkışı olan doğal göllerde e, siltasyon, yani fiziksel olarak dolarak e, gölün küçülmesi doğal bir süreç aslında. Ama kontrol edilmediğinde, denetlenmediğinde, gereken önlemler alınmadığında havzada madencilik faaliyetleriyle aşırı derecede erozyona, sedimentasyona neden olan çalışmalar yürütüldüğünde gölün ekonomik ömrü ya da var olma sürecini kısalttığımızı söyleyebiliriz. bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında devlet su işlerinin yaptığı hacim hesaplama çalışmalarında elde edilen rakamlar şuydu. Gölün e, minimum işleme seviyesi dediğimiz su seviyesinin üç metre kotundaki hacmi bin dokuz yüz altmış beşte iki yüz milyon metreküptü. Sedimentasyonla dolarak bin dokuz yüz doksan beşte D S İ'nin rakamları bu yüz elli milyon metreküpe küçülmüş. Yani elli milyon metreküp su tutma kapasitesi azalmış. Bizim iki bin on yılında yaptığımız aynı batimetrik ölçümlerle yaptığımız çalışmalarda da bin dokuz yüz doksan beş iki bin on arasında minimum su işleme kotundaki hacim azalması da yedi milyon metreküp. Yani yavaş yavaş Uluabat Gölü'nün öldüğünü söyleyebiliriz. Yani ilerleyen dönemlerde bataklığa dönüşecek. Yani geçmişte devlet su işlerinin rakamlarındaki elli milyon metreküpü siz aylık yıllık tarihte gün sedimentasyon miktarlarına böldüğünüzde yılda bir nokta yedi milyon metreküp sediment olarak küçüldüğünü söyleyebiliriz. üç metre kotunda ise seksen sekiz yüz yılda bu ömrün tamamlanacağı ifade edilebilir. Bu süreci bizim kısaltmamız gerekmiyor, önlemleri almamız lazım. Aynı zamanda fiziksel, kimyasal, biyolojik kirliliği olan bir göl. Su kalitesi anlamında kullanma suyu açısından dördüncü sınıf bir göl.
Tarımda kullanma açısından dördüncü sınıf bir göl. Ötrofikasyonla ilgili olarak ileri ötrofik bir göl. Yani yapılan çalışmalar bize bunu göstermiş durumda. Bunların hepsi önlem alınmasını ciddi olarak Uluabat Gölü'ne yaklaşılması gerektiğini söylüyor. Bununla ilgili her şey biliniyor. Uluabat Gölü'nün sorunları bilimsel anlamda biliniyor, teknik anlamda biliniyor, kurumsal anlamda biliniyor ama gereken önlemlerin ciddiyetle alınması lazım. Çünkü sorunlar çok boyutlu, çok odaklı. O yüzden de ciddi bir takım önlemler alınması lazım. Hep birlikte Uluabat Gölü'nü korumamız gerekiyor. Bu nedenle iki bin ikide onaylanan, doksan sekizde başlayıp iki bin ikide onaylanan yönetim planı vardı. iki bin yedide revize edildi, iki bin on beşte tekrar. Ama Uluabat Gölü'nün hala sorunları devam ediyor. Suyu kirlenmeye devam ediyor. Sedimentasyonla dolarak, e, hacmi küçülüyor. Su çekimleri aşırı derecede var. Madencilik faaliyetleri devam ediyor. O yüzden de biz diyoruz ki bir kez daha dikkat çekmek istiyoruz bizi yönetenlere, karar alıcılara. Ciddi anlamda önlemleri, bilinen sorunlara ciddi anlamda önlem almanız, Uluabat Gölü'nü e, insanların, canlıların kullanmasına e, sevk etmeniz lazım. Bunun için gereken önlemlerin acil olarak vazgeçilmeksizin hemen alınması gerekiyor. Ortak bir akılla.
Onları ziyaret edebiliriz.
Tahsin, Tahsin.